Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Videoma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beşin son günü. iki bin yirmi altıya girmemize saatler kaldı. Bu yıl bazılarınız için kötü geçmiş olabilir, bazılarınız için iyi bir yıl olmuş olabilir. Ama ülkecek iki bin yirmi beş bizim için pek iyi olmadı. Şimdi iki bin yirmi altı gökyüzünde önemli gezegen geçişleriyle tutulmalar ve büyük enerji değişimleri ile çok güzel bir yıl olacak. Ben de öyle inanıyorum, öyle hissediyorum. Dilerim Allah'tan öyle bir yıl olur bizim için. Şimdi önümüzde iki tane deste var arkadaşlar. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Siz ikisinden birini seçin. Ben öncelikle birinci desteyle başlamak istiyorum. Evet, başlayalım. Evet. Gayet güzel geldi aslında kartlar. Bakalım. Bakalım bizi iki bin yirmi altıda neler bekliyor? Ne güzellikler bekliyor. Umarım hepimiz için çok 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 iyi geçer. Küslükler, küs olanlar barışır, kavga edenler barışır diye umut ediyorum. Şöyle başlayalım o halde. Şimdi, şimdi İmparator kartıyla e, şimdi burada bizi aslında e, parasal anlamda çok büyük bir kapının açılacağını görüyorum dostlar. Adeta şöhret, yani böyle hayatınızda bir iş, aşk, istediğiniz bir e, kıvama erişe, erişebileceğinizi söyleyebilirim. Potansiyeliniz var çünkü. Aslında potansiyelin farkına varacağım bir yıl olacak bu senin için. E, kılıç dörtlüsüyle burada da bize demek istiyor ki aslında e, öncelikle çok fazla düşünmeden hareket ettiğin için bir takım sorunlarla karşılaşıyorsun. Yani bu iş, aşk, kariyer her anlamda aslında kendini bir kısır döngü içine sokmuşsun. Nedeni bu. Önce bunu bir düşün, ölç, biç, tart. Yani iki bin yirmi altıda bu şekilde hedeflerin olsun. Çünkü çok fazla kafa, e, irdelemeden, yani bir konuda irdelemeden atladığını görüyorum. Ama bu iki bin yirmi altıda kendinle yüzleşeceğin ve sana bir şeyleri öğretmiş olarak iki bin yirmi altıya geçiş yapacağın bir yıl olacak. Bunu unutma.
Kupa Prensi ile birlikte şimdi e, uzun zamandır gündeminde olan birinden bir adım bekliyorsun. Beklemişsin iki bin yirmi beş e, içinde. Yakın zamanda da olabilir, bak bu fark etmiyor. Çok fazla hayal kırıklığına uğramışsın, sorgulamışsın. Ya o kadar şeylerin hatırına, o kadar yaşanmışlıkların hatırına insan bir iletişime geçmez mi? Bir hatır sormaz mı? Ben onun için bir hayal kırıklığı mıyım diye düşünmüşsün. Ya da öyle hissettirdiğinizi düşünmüşsünüz. Ee, yani böyle birinden bir platonik aşk yaşadığın biri de olabilir bu. Böyle birinden bir adım bekliyorsun bu iki bin yirmi altıda. Şimdi ay kartıyla birlikte. Ay kartıyla birlikte aslında bu konuyla ilgili kötü hissediyorsunuz. Yani kendinizi arada kalmış, sıkışmış, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ee, bazı korkular, kay-, kaygılar içine girmişsiniz. Korkular, pardon. Ee, acaba neden hala bir adım gelmiyor? Neden aramıyor, yazmıyor? Aslında e, benimle iletişimi kopardı mı? Yani tamamen bitti mi? Hani aklında bin bir türlü sorular. Kendince net cevaplar arıyorsun ama bir türlü bulamıyorsun. Merak etme bak. Buradaki Kupa Prensi ile birlikte iki bin yirmi altıda bu beklediğiniz bir e, iş olabilir, aşk olabilir. Artık ne için dinliyorsanız. Bundan size bir adım gelecek arkadaşlar. Bakın kupanın içinde balık var. Bu e, nasiptir, kısmet demektir. Yani kısmetli bir iki bin yirmi altı sizi bekliyor. Ne kadar çok iki bin yirmi altı dedim değil mi? <laughs> Şimdi Tılsım dörtlüsü, o da senin kadar kaygılara girmiş, kaybetme korkularını yaşıyor kendi içinde şu anda. Kaybetme korkularına girmiş. Aslında o da senden bir adım, yani o da senden bir aksiyon bekliyor, bekliyormuş. Ama e, karşılıklı birbirinize bir inat çalıştırdığınızı görüyorum arkadaşlar. Şimdi tılsım asıyla birlikte aslında sana bir adımla geleceğini net söyleyebilirim. Kupa Prensi ve tılsım ası. Net bir adım olacak sana. Arkadaşların için e, yani bir adım olacak arkadaşım. Hani için rahat olsun. Sen sadece bekle. Ondan sana bir iletişim gelecek. Sadece beklemeye al kendini. Bunca zaman beklemişsin zaten. Biraz daha beklesen bir şey olmaz diye düşünüyorum. Kılıç Beşlisi. Burada şunu söylemek istiyorum. Birileriyle, daha doğrusu e, birilerine karşı yanlış anlaşıldığınız durum olmuş olabilir. Bu iş ortamı veya herhangi bir konuyla alakalı olabilir, bir kişiyle. Yanlış anlaşıldığınız bir durum yaşamışsınız.
Ya sizin e, onu yanlış anladığınız ya o sizi yanlış anladığı bir duruma girmişsiniz ve bu yüzden de aranıza mesafe girmiş dostlarım. Ee, çok fazla canınız yanmış. Bu durum sizin çok fazla canınızı sıkmış. Çünkü değer verdiğiniz biriymiş aslında bu kişi. Fakat değnek dörtlüsü bakın hemen sonrasında e, hemen sonrasında bir barışma, buluşma gerçekleşebilir. Aslında birbirinizi çok yanlış anlamışsınız. Aslında tamamen bir yanlış anlaşılmadan dolayı bu duruma gelmişsiniz. Yani e, sadece ikinci veya üçüncü kişiler yüzünden belki araya birileri nifak sokmuş olabilir, laf getirmiş götürmüş olabilir. Bu durumdan alakalı e, olduğunu görüyorum. Bu ikinci veya üçüncü kişiler tarafından bir e, aranızda uzaklaşma, birbirinizi yanlış anladığınız bir konu olduğunu görüyorum dostlar. Ama dediğim gibi değnek e, dörtlüsüyle birlikte dörtlü vadede, yani bu iki bin yirmi altının dördüncü veya beşinci ayı olabilir. Ben öyle hissettim. E, bu aylarda, bu vadelerde bir bundan size haber gelecek, bir barışma olacak, bir kutlama yapacaksınız dostlarım. E, ve şunu da eklemek istiyorum. Siz İmparatoriçe kartıyla birlikte bakın. Bu yıl artık e, çocuksu ruhtan çıkıp bir şeyleri e, es geçmekten vazgeçip artık bir şeyleri toparlayacağınızı, halledeceğinizi düşünüyorum. Yani çok anaç olacağınız, toparlayıcı olacağınız, biraz böyle kendinizi keşfedeceğiniz bir yıl olacak. Evet, birinci desteği <clears throat> çok pardon arkadaşlar. Birinci desteği seçenler. Ee, bitti şu anda. Size konuşturma kartlarını çekmek istiyorum. Bakalım bize konuşturma kartları ne diyecek? Şöyle bakalım. Size aslında ne demek istiyormuş? Hmm. Evet. Mor biliyorsunuz üçüncü gözün çakra rengidir. Mor rengi çok severim. Siz de hayatınızın her alanında e, mutlaka mor rengini kullanın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Enerjisi yüksektir çünkü. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. E, temizlik suları diyor. Yani arınma aktiviteleri yaşam gücünü canlı tutar diyor. Yani artık bu iki bin yirmi beşin geçmiş döngülerde yaşadığın şeylerin bir arınmasını, bir artık e, kendini akışa bırakman gerektiğini, e, her şeyi kontrol etmemen gerektiğini söylüyor bize. <clears throat> Çok pardon, bir su içeyim ben. Tıkandım. <laughs> Evet, suyumuzu da içtik. Şimdi ne dedik? Akışta kal dedik. Her şey akıcı bir yelken gibi. Ne dedim size? Biraz böyle her şeyi kontrol etmekten vazgeçin. Çünkü e, kontrol etmeye çalışanlar da var. Bazen böyle akışına bırakanlar da var. Yani bir ortasını bulamadığınızı görüyorum arkadaşlar. Ama e, artık her şeyin bir dengeden ibaret olduğunu öğreneceksiniz. Bu iki bin yirmi beş sizi çok fazla eğitmiş, öğretmiş, e, bir şeyler, yani bir çıkarımlar çıkarmışsınız kendinizce. <clears throat> Pardon. Şükran yoluyla sevinç genişler diyor. Lütuf ve şükran. Evet, hayatınıza gelecek güzelliklerle mutluluk ve şükran duyacağınız bir yıl olacak sizin için. Coşkuyu kucaklamak diyor. Yalnız inanılmaz güzel geldi kartlar, onu söylemek istiyorum. Mucizeler diyor. Mucizeler, mucizenin ortaya çıkmasını beklemek. Yani o zaman bu videonun sloganı e, şu olsun. iki bin yirmi altı senin için bir mucizeler yılı olacak diyelim. Evet, birinci destemiz çok çok güzel geldi. Şimdi ikinci desteğe bakalım. Şunları toplayayım arkadaşlar. Hector. Evet. Benim oğlum da orada uyuyor. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Hector. Neyse, uyandırmayalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir saniye ben izninizle. Evet, ikinci desteğe geçelim. Biraz e, beklettim sizi, kusura bakmayın. Başlayalım o halde ikinci destemize. Şimdi. Hop. Hadi bu da gelsin. Oh. Evet, olabilir öyle şeyler diyoruz. Şunu da, hadi şunu da bir dokuzlayalım bari. Şimdi evet, önce şunu söylemek istiyorum. Ee, destemiz bizi kupa beşlisiyle karşıladı. Bu destede ilk çıkan kart e, geçmişten gelen bir pişmanlığı gösteriyor dostlar. Ya keşke böyle yapmasaydım dediğim bir an var ya da birine karşı içinde kalan sözler, söylemek istediğin ama söyleyemediğin. E, bunu içten içe de kendi içinde pişmanlıklarla karşıladığın bir e, durum içine girmişsin ya da girmişsiniz. Burada enerji çok net bakın. Bir şey kaybolmuş ama sen uzun süre sadece kaybolana odaklanmışsın. Aslında hala elinde olanları fark edememiş olabilirsin. Ee, aslında bu kart içten içe bir yas halini taşıyor arkadaşlar. Şimdi kılıç ikilisiyle birlikte bu hayal kırıklığından sonra kendini kapattığını görüyorum. Bakın kalbini korumak için e, karar vermemiş gibi yapmışsın. E, bazı konularda ne ileri gidebilmişsin ne tamamen geri dönmüşsün. Bu kart beklemediğim ama içim rahat değil. E, ikilemlerde kaldım enerjisini verir bize. Zihnin aslında çok aktif, istek var, arzu var ama bazı şeylerin aklında sorusunu, yani şöyle söylemek istiyorum. Sorusunu cevaplayamamışsın. Çok ikilemde kaldığın bir durum içine geçmişsin sevgili arkadaşım. İkinci desteği seçen. E, tam bu durağanlığın içinde bir kıvılcım yanıyor. Yani ani bir haber, beklenmedik bir mesaj ya da senin içinden geçen güçlü bir dürtüden bahseder bize bu kart. E, diyor ki bu hikaye henüz bitmedi. Bekle, sabret, sabret, azmet, bekle diyor. Ben sana diyor istediğini vereceğim. Enerji yeniden canlanıyor arkadaşlar ve bu sefer daha cesur, daha e, tutkulu bir başlangıçla e, bir başlangıç yapacaksınız. Yani aslında girdiğiniz ikilemler, ikilemlerin sonrasında size çok güzel bir döngü içine gireceğinizi söyleyebilirim. Şimdi Kupa Şövalyesi ile birlikte bu kart karşındaki kişinin duygularını, gerçek olduğunu ama ifade etmekte zorlandığını gösteriyor. Romantik, hassas ama kararsız biri. Yani sana karşı hisleri var ama bunları net bir şekilde ortaya koyamamış. Sözler yarım kalmış, duygular içinde tutulmuş. Kendini net ifade edememiş. Birinin varlığından bahsediyor bize. <clears throat> Ee, burada sahne tamamen sana dönüyor. Bu kart senin ne kadar sabırlı, kontrolcü ve güçlü olduğunu söylüyor aslında. İçinde fırtınalar kopsa bile dışarıya yansıtmamışsın. Yani e, bu kart şunu söyler aslında bize. Bu süreçte sen kazandın. Çünkü sen kendini kaybetmedin. Sen kendini bu noktada biraz kontrol etmeye çalıştın ve başardın da bunu der bize.
Ee, şimdi kılıç üçlüsüne bakalım. Yok pardon. Tılsımız pardon pardon. Ee, şöyle söyleyeyim. Artık dengeler değiştiğini, daha önce sen veren taraftaysan şimdi karşılık almaya başlıyorsun. Bu kart adaletin, dengeye gelişin ve hak edilenin geri dönüşünü anlatır bize. Yani artık hak ettiğin şeyleri bu yıl alacağını söylüyor bize bu kart. Maddi ya da manevi her ne için dinliyorsan. Artık e, ben haksızlığa uğradım, ben artık e, hak ettiğimi almak istiyorum dediğin ne varsa bu yıl alacaksın sevgili ikinci desteği seçen arkadaşım. Kılıç üçlüsü. Şimdi bu kart e, her şey düzelirken bile geçmiş acının tamamen silinmediğini gösteriyor. Yani burada bir üçüncü kişiden dolayı bir kırgınlık ya da araya giren birini de söz edebilir arkadaşlar. Araya nifak sokan, aranızı bozan birini de söz edebilir. Çünkü adeta görüyorsunuz değil mi zaten e, kartın simgesinde de adeta kalbinize bir hançer saplanmış. E, bazı şeyler böyle yutkunamayız ya yaşadıklarımız. E, ne ağlayabiliriz, ne gülebiliriz. Ama sadece boğazımızda bir düğüm olur. E, öyle bir durum yani yaşadığınızı gösterir bize bu kart. Ama çok e, kafanıza takmayın. Çünkü birinci deste ne kadar güzel geldiyse bu deste de çok güzel ilerliyor. Öyle düşünüyorum. Kupa onlusuyla birlikte bu kart geldiğinde rahat bir nefes al. Her şey hallolacak, her şey geçecek der bize bu kart. Bakın bir aile tablosu. Gökyüzüne bakıyorlar. Yani artık her şeyin aydınlığa çıkacağının habercisidir aslında bu kart. Fakat e, yani şöyle söyleyeyim. Çünkü duygusal olarak tatmin, huzur ve içsel mutluluk getirir bize. Aile, ilişki ya da iç huzur anlamında. Olması gereken yere gelme enerjisi verir bize bu kart. Tamam sevgili dostlar. Yani çok fazla aslında karamsarlığa girmememizin gerektiğini, yani çok güzel geldi kartlar ya. Gerçekten enerjisine bayıldım. Umarım sizin için de çok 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 güzel olur. Küslükler hallolur. İstediğiniz e, şeyler gerçekleşir. Dilerim öyle bir yıl sizin için de hepimiz için de çok güzel geçer arkadaşlar. Şimdi Güneş kartı. Bu büyük arkana destesi, yani büyük arkana kısmından. E, deste çok güçlü ve net bir kartla bitiyor arkadaşlar. Güneş her şeyin aydınlanacağını, e, gizli kalan hiçbir şeyin saklı kalmayacağını söylüyor.
Gizli kalan hiçbir şeyin kalmayacağını söyler bize bu kart. Mutluluk, netlik ve ferahlık aslında. Bu kart doğru yoldasın diyor aslında bize. Yani e, artık hayatımızdaki güneşin doğacağını. İnanın çok güzel geldi kartlar. Ben bayıldım arkadaşlar. Size de şifa olsun. Evet oğlum gel. Çık. Evet. Kusura bakmayın, yarıda böldü bizi. Şöyle e, yapalım. Size de şu karttan da seçmek istiyorum. Şimdi aslında bize diyor ki huzur, mutluluk, gerçek aşk. Oho, çok güzel, çok güzel. Bayıldım. Evet. Ama şu kartlardan da seçelim değil mi? Evet, siz görebiliyor musunuz buradan? Şunu şöyle ileri iteyim. Kamera biraz yukarıda. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle seçelim. <clears throat> Şimdi demiştik ya e, bu yani küslüklerin olacağı, barışacağınız güzel günlerin geleceği, aslında ölü taklidi yaptığı bir dönem olmuş yani size karşı, ama kendi içinde çok fazla düşündüğü, gerçek aşkı e, gibi hissettiği e, kişi siz misiniz? Yani sizinle huzur, mutluluk yaşamak istediği sevgili dostlar. E, burada bir kavuşma, pişman olma enerjisine gireceğini söyleyebilirim. Şimdi kartlar bize ne söylemek istiyormuş dediğimizde de bu mavi kart. Sığınak bulmak diyor. Ruhsal kaynağınızı, kaynağınıza açılmak demiş. Ee, arınma aktiviteleri, yaşam gücünü canlı tutma, yani diğer destede de çıkmıştı bu e, kart, hatırlıyorum. Yani arınman gerektiğini, artık bir şeylerin üstünden atman gerektiğini söylüyor bize aslında. Ee, yolunu seçmen gerektiğini, hepsinin mümkün olduğunu, yani yol, e, yolunu seçtiğin takdirde her şeyin rayına oturacağını söyler bize aslında. Şimdi başla diyor. İlk adımını at diyor. Yani beklediğin, işte ya sonra yaparım ya, işte biraz daha zaman geçsin, biraz daha aklımdaki sorular yerine otursun, daha sonra başlarım dediğin ne varsa artık başlaman gerektiğini söylüyor bize. Ee, bilinmeyen bölge. Tam olarak olman gereken yerdesin diyor. Yani aslında e, bulunduğun yerde, tam olarak bulunduğun yerdesin ve başlaman gereken noktaların olduğunu, artık bir adım atman gerektiğini söylüyor bize bu kart. Şimdi size şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradan e, diyorum ki Şimdi bu iş, e, aşk, yani sevgili ya da bir ayrılık, ayrıysanız beklediğiniz kişi, e, bunlara yönelik, tamam mı? Size e, bana ne söylemek istermiş? Yani kalpten kalbe kartlarımızla bana ne söylemek istermiş diye kartlarımı seçiyorum. Bakalım sana ne söylemek istiyor? Evet, bakalım. Sana, size ne söylemek istiyormuş? Eyvah, neyse sorun değil. <laughs> Şöyle, <clears throat> şimdi diyor ki kolay e, yönlendirildim ve gerçekten doğru dürüst göremedim. Yani bir şeyleri e, göremedim, yönlendir, yönlendirildim aslında diyor sana. Biraz yalnız kalma ihtiyacım var. Fakat bu geçici bir ayrılık. Yani ne demiştim size? Tamamen bir bitiş söz konusu değil. E, gülüşün benim en sevdiğim parçam diyor. Huu, çok güzel. Sana tüm benliğim olarak geri dönebilmek için her gün kendim üzerinde çalışıyorum diyor. Ne demiştim sana? Kaybetme korkuları yaşıyor. Aranızdaki bu mesafeden nefret ediyorum. İyi hissettirmiyor bana diyor. Evet arkadaşlar, kalbi sende, net söyleyebiliriz bunu. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bu iki desteden size uyumlu olanları alın arkadaşlar. Neticede bu kolektif açılım. Hep e, yani direkt size uyumlu olmayabilir. Özel açılım kadar olmayabilir. E, fakat dediğim gibi e, her şey gönlünüzce olsun. Umarım size bu bakım şifa getirir. iki bin yirmi altı çok güzel bir yıl olur sizin için. Ee, şimdi bu deste bana şunu söylüyor aslında. Zor bir süreçten geçilmiş ama artık perde kapanıyor. Karanlıkta kalan her şey aydınlığa çıkıyor arkadaşlar. Ve bu sefer sonuç senin lehine ilerleyecek diyor bize. Evet. Ee, bitti arkadaşlar. Çok güzeldi. Yani tekrar e, her gün bir video atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Siz de lütfen alma verme dengesini korumak adına lütfen videoyu beğenin, yorum atın. E, mutlaka aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.